Diayetül agniyai. Agniya, ganinin çoğulu, zenginler demek. Diaye de propaganda demek. Zenginlerin propagandası. Ve ra'el agniyâ'u enne ba'dan nâsi yemilûne ila salihin fehâfû alâ riyasetihim ve gâlû. Zenginler ra'a, burada gördü değil düşündü diyeceğiz. Yani kanaatine vardı, düşündü yani. Enne ba'dan nâs, burada tabi gözüyle gördü de olabilir. Olabilir evet. Bazı insanların meylettiklerini, male ila, yemilu ila, meylen ila, ila ile kullanılıyor. Mef'ulün bihini ila ile alıyor yani. Salihe meylettiklerini. Zenginler bazı insanların salihe meylettiklerini gördüler. Burada tam gördüler, gözle gördü anlamındaymış. Ve hafu korktular, hafu ala riyasetihim, riyasetleri için korktular. Yani riyaset burada reis yani reislik, baş olma. Yani bunlar buradaki riyasete şey diyelim yani önde gelen insanlar olmaları, aristokrat olmaları, yani toplumun önde geleni olmaları konusunda yani ondan mahrum edilecekleri düşüncesiyle korktular. Hafe ala, buradaki ala talil bildiriyor. Yani niçin korktular? Riyasetleri için korktular. Ve dediler ki mahaza bu ne? Pardon, illa beşerun mislukum, bu adam Salih'e işaret ediyorlar yani. Sizin gibi mislukum, sizin gibi bir beşer, bir insandan başka bir şey değil. Ma illa kalıbı var burada. Bu sizin gibi bir insandan başkası değil. İlla'ya den başkası diyoruz. Den başkası. Bu sizin gibi bir insandan başkası değil. Ye'kulü yemek yiyor. Mimma tekulün sizin yediklerinizden yiyor. Minhu tekule minhu sizin yediğiniz şeylerden yiyor. Ve yeşrebu mimma teşrabune ve sizin içtiklerinizden içiyor. Ve le in eta'tum eğer itaat ederseniz diyorlar yani o salihe meyleden insanlara o şeyler bazı egniya yani zenginler Siz diyorlar bir insana, sizin gibi bir insana, beşeren mislekum, sizin gibi bir insana itaat ederseniz innekum izen lehasirun, o durumda, izen o durumda siz hasirun olursunuz. Yani kaybedenlerden olursunuz. Hem de kesinlikle L burada kesinlik bildiriyor. Tekit bildiriyor yani. Hasir kaybeden demek yani kayıpta olan. Eğer sizin gibi bir insana itaat ederseniz o durumda siz kaybeden kesinlikle muhakkak, L burada muhakkak demek, tekitli ama kaybedenlerden olursunuz. Eyidukum ennekum izâ mittum ve kuntum turâben ve izâmen ennekum muhracûn. Ye'idu vaat ediyor. Eyidukum o size vaat ediyor mu? Yani o derken salih yani. Sizin ennekum sizin izâ mittum öldüğünüz zaman ve kuntum turaben ve toprak olduğunuz zaman, buradaki kuntum oldu demek yani. Toprak olduğunuz zaman ve izamen ve kemik olduğunuz zaman, izam kemik, türab toprak, ennekum muhracun oradan yani çıkarılacağınızı, geri çıkarılacağınızı mı vaat ediyor size o? Vaat ediyor derken yani böyle olacağını söylüyor yani. Yani burada dirilmekten bahsediyor. Yani salih insanlara diyor ki siz türap ve izam olunca, yani toprak ve kemik yığınına dönünce oradan geri insan olarak çıkarılacaksınız demiş. İşte onlar diyorlar ki size vaat ediyor mu? Yani size böyle mi diyor? Mittüm öldüğünüz zaman, demek mateden geliyor. İza mittüm öldüğünüz zaman mate, mata, matü, mate, matet, mateta, mate yemitü, yemutu. Aslında yemitüm ya. Yemut diye biliyorum ama evet mittüm. Heyhate heyhate lima tuadune. Heyhate buna biz mana fiil diyoruz. Veyahut da isim fiil deniyor. Yani fiil anlamı var ama isim. Uzak oldu demek, yani be'ude demek. İki defa söyleyince çok uzak oldu demek, yani tekit var. Çok çok uzak ihtimal. Lima tuadun size vaat edilen şeyler çok uzak ihtimal. Olması mümkün değil.
Size vaat edilen, yani size sözü verilen. Vaat edilen derken yani gelecekte olacağı söylenen yani. İn hiye illa hayatune dünya. İn burada leyse anlamında. Leyse'ye benzeyen in. Bu burada hiye bu diyelim yani bu bizim dünya hayatımızdan başka bir şey değil. Yani hayat sadece dünyadır demek istiyorlar. Yani hayat, yaşam sadece dünya yaşamıdır. Nemutü ölürüz ve nahya ve diriliriz. Ölürüz, diriliriz. Ve ma nahnu bimeb'ûthîne ve bizler meb'uth değiliz. Meb'uth be'ateden geliyor. Gönderilmiş demek aslında meb'uth. Ama burada ahirette yani kıyametten sonra tekrar dirilecek değiliz demek istiyorlar galiba. Yani burada bizler meb'uthlar değiliz derken yani bizler gönderilenler değiliz. Ne demek yani? Mezardan kaldırılıp da işte mahşer yerine gönderilenler değiliz demek istiyorlar yani. Yani bizler diriltilecek değiliz demek istiyorlar. Burada bi var bir de bu haberin başına gelerek anlamı kuvvetlendiriyor yani tekit ediyor. Teyit ediyor manayı. İn huve illa raculun iftara alallahi keziben ve ma nahnu lehu bimü'minin. Yine buradaki in de şuradaki in aynı yani şey bu. Leyse'ye benzeyen in. Bu adam diyorlar bu yani Salih'i göstererek racül bir adamdan başkası değil. Nasıl bir adam? İftira alallah. Allah'a iftira eden. Allah'a karşı iftira eden yani Allah'a karşı yalan uyduran. Keziben yalan olarak iftira eden. Allah'a bir yalan iftira eden, yalan uyduran. Ve ma nahnu ve bizler lehu ona bizler değiliz bir müminin inanacak değiliz. Buradaki bi yine yukarıdakinin aynısı. Kesin olarak yani asla hiç inanacak değiliz. Burada iftiradan sonra ala harfi ceri var. Keziben de kezip mastar burada. Ben bunu mef'ul diye düşündüm. Yani iftiranın ikinci mef'ulü. Yani Allah'a iftira neyi iftira etti? Eden yalanı iftira eden, yalan bir şeyi Allah'a karşı söyleyen, Allah için söyleyen diye düşündüm. Racülün iftira alallahi keziben. Mef'ulün bih olabilir. Evet. Tamam, burası bu şekilde.